Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Zil butonunu açabilirsiniz. Hocam şimdi Hz Mehdi Aleyhisselam'la ilgili çok videolar çektik. Biz de bazı hocaları araştırıyoruz. Hani kim ne diyor?
Evet.
Acaba bilgiler nedir? Herkes kendine göre mi konuşuyor yoksa bir mutabık var mıdır?
Hı hı.
Şia Sünni meselesine girmeyelim. Zaten o imamet var. Orada bir halife var. Karışıktır.
Hı hı.
Yalnız Türkiye'deki en büyük cemaatlerden birinin bir hocası Cübbeli Hoca var. Mahmut Önlü Hoca efendi. Kendisi böyle buyuruyor. Diyor ki Mehdi Aleyhisselam bu yüzyılın başına çıkmadı. O zaman ya gelecek yüzyılın başına çıkacak ya da ondan sonraki yüzyılların başına çıkacak. Diyor geçtiği zaman. Şimdi biz iki bin yirmi ikideyiz. yirmi iki sene geçti diyor.
Evet.
Bir de İbn Rabbani'den bahsediyor. İbn Rabbani'nin görüşüdür diyor. Yani İbn Rabbani işte önemli bir müceddittir. Bunu da söylüyor. Ben önce onun bildiklerini söyleyeyim de. Yalnız Cübbeli Hoca'nın cemaatinin yine güçlü bir hocası var. İsmini hatırlayamadım. O da e, Cübbeli Hoca'ya katılmayarak diyor ki Mehdi Aleyhisselam şu an dünyada yaşıyor. Yani cemaatin içinde e, Cübbeli Hoca gibi düşünenler de var. İşte Mehdi Aleyhisselam şu anda dünyada olduğunu düşünenler de var. E, yalnız bu hoca nasıl diyor? Diyor ki biz onu keşfettik. Yani batın ilim olabilir yani. Diyor ki zahir ilim değil de batın ilimle şu anda yaşadığını inanıyoruz. Hemen hemen sana uygun bir şeydir. Yani bu, biz de böyle düşünüyoruz zaten. Öyle çok yüzyıla gitmez çünkü on dördüncü asır gibidir artık. on dört asır değil mi hocam hani mesela?
Hı hı.
Nasıl diyeceksin?
Yarım, yani çeyrek, çeyrek yarım değil de çeyrek asra girmeden, girmeye az bir zaman kala,
yirmi beş oluyor.
yani yirmi beşe az bir zaman kala, yani yaklaşmaya az bir zaman kala Muhammed Mehdi çıkacak. Ben bu İmam-ı Rabbani'nin görüşünü ben görmüşüm ve katılıyorum. Ve Muhammed Mehdi şu anda da zahirde yaşıyor diyorum. Hazırdır.
Diğer hocanın Talha Hoca'dır herhalde. Herhalde yanlış değilsem o hocaya katılıyorsunuz yani.
Evet, ona katılıyorum.
Neden cemaatler bağlantını yok hani değil mi hocam?
Hayır, hayır. Ben kendi ferdi başımayım. Ben kendi kanaatimce ve aldığım, okuduğum ilme göre, yani bu yirmi beşinci asır, yani yirmi beşinci yarı asır bitmeden Muhammed Mehdi'nin çıkması gerekiyor. İmam-ı Rabbani'nin bir görüşü öyle de var. Yani ilk çeyreğin
Başından ve son e, çeyreğe kadar.
yani ilk çeyreğe bir iki sene kala öyle de söylemiştir.
Hani İbn Arabi diyor ki başlangıç yüzyılın başlangıcıyla yirmi beşe kadar. Yani
Yani yirmi beşe yaklaşmaya az, az kala. Yani mesela iki sene kalabilir, bir buçuk sene kalabilir yahut iki buçuk sene kalabilir. Yani bu iki sene iki ay kalabilir. Yani bu anlamda söylemişlerdir.
ama onlar nereden bulabiliyor? Bu İbn Arabi nereden bulabiliyor? Bu e, tamam ama kendisi nereden bulmuş?
E, kitabında yazılıdır.
Mesela biz hadislere bakınca tam tarihi bilmiyoruz.
Onlar da o müceddittirler. Araştırma yapmışlar ve bilgilerini kitaba nakşetmişler. Ama ben Mehmet Hoca olarak ben Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin almış, söylemiş olduğu bilgiye dayanarak rivayetlerine, yani hadislerine dayanarak konuşma yapabilirim. Yani İmam-ı Rabbani de öyle yapmıştır. O da Peygamberimizin rivayetlerine dayanarak konuşma yapmış. Çeyrek yüzyıla az bir zaman kala, yani iki yıl olabilir, bir buçuk yıl olabilir ve iki yıl bir, e, üç yıl da olabilir hatta. Yani bu arada, yani iki bin yirmi beşi bulmadan ve iki bin yirmi beşe girmeden, yani iki bin yirmi beşe az bir zaman kala yahut daha birkaç sene kala Muhammed Mehdi'nin çıkacağına dair beyanları var İmam-ı Rabbani'nin.
Bana göre tarih konusu biraz karışık bir durumdur.
E tabi e şimdi ben de bende bir şifre var. Bu şifreyi söylemiyorum. Yani Muhammed Mehdi şu anda hayattadır.
Evet.
Ve her an yani hazırdır ve şu anda kimse onu tanımıyor. Ve yaşıyor. Ve Türkiye'dedir. Ama o da emir bekliyor. Ne emri? Semada gelen sesi bekliyor. O diğer arkadaşımız Yani Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin diğer karşı aynı cemaatinde olan diğer hocanın deyimine katılıyorum. Şu anda evet Muhammed Mehdi sağdır ve hayattadır ve iki bin yirmi beşe varmadan belki de iki bin dörtten önce de zuhur olabilir. Belki de iki bin yirmi üçte önce de zuhur olabilir.
Belki de iki bin yirmi sekiz de olabilir.
Belki de.
Yani o tarihleri bilemiyoruz.
Yani benim verdiğim iki tarih var. Yani şimdi yani bu yüz yıl bitecek değil.
Bence ne biliyor musun?
Hayır.
Bence tarihi veren kişiler hepsi de e, şey de olabilirler ha. Vermemekte fayda var. Yaşam, yaşayabilir ama ne zaman Allah onu insanlara tanıtacak o belli değil.
O Allahu Teala Muhammed Mehdi'ye bilgi gelmiş. Aha. Bilgi gelmiş ha. Batın ilimde bilgi gelmiş. Hangi gün zuhur olacağına dair işaret tarih elindedir. Biz onu elindeki tarihe göre okuyoruz ha.
Hoca şimdi bu iki tane hoca aynı cemaatin suyunu içmiş, ekmeğini yemiş, elmini almış.
Evet.
İşte değerlidir. Herkes ikisini seven de var, sevmeyen de var. Biz o konuya girmiyoruz. Yalnız niye bir hoca öne çıkıp da Mehdi yaşıyor, niye diğer hoca daha kalmış?
Ay.
Mesela burada demek ki bir bir uzlaşamama var, durumu var. Ya da belki de Cübbeli Hoca biraz zahir ilmi güçlüdür. Belki de diğer e, hocanın batın ilmi güçlüdür. Olabilir mi bu farklılık?
E şimdi ikisi de aynı cemaattir. İkisinin de görüşlerine saygı duymak lazım. Fakat mesela ikilemli olabilir bazen. İki tane mesela iki tane rivayet olabilir. Birisi e, e, Hoca Efendi Cübbeli Ahmet Hoca buna ısınmış, diğeri de diğerine ısınmış. Ha? Budur ya. Yani hayır işlere de bakarak ha, öyle karar vermiş olabilirler.
Hani bu da insani bir durumdur.
Tabii olabilir yani. İkisi de aynı olup yani ikisinin de amacı da aynıdır. Sorun değil. Ama benim bildiğim, benim görüşümce yani bu yüz yıl geçmez. Yüz yıl bitiremez. Evet.
Yüzyılı bitmezse o zaman bir elli sene arasında kırk,
elli de değil. elli değil. Yarım çeyreği de bitirmez.
iki bin yirmi beş,
Bak iki bin yirmi ikideyiz.
üç sene.
Bak bu, bu sene iki bin yirmi ikideyiz.
Hani üç sene gibi bir zaman var.
Muhammed Mehdi'ye gelen işarete göre iki bin dörde de girmez.
Hocam bence bu tarih konuları milleti yanıltabilir.
Yani gün bilmiyoruz tabi. Ay, e fakat bak ben ne diyorum.
Ama yıl da.
Muhammed Mehdi'nin elinde işaret var. Gün ve tarih var.
Tamam da şimdi belki de o tarih başka bir şeyin tarihidir. Allah bilir.
Şimdi biliyor musun nasıldır? Bak. Şimdi sana bir şey izah edeyim.
Bak şimdi Cübbeli Hoca orada diyor ya işte bir senenin başında olmalı.
Şimdi on, benim elimdeki bilgi onlarda yok. Ya ben de yani benim de aldığım bilgiye göre, işarete göre görüşümü beyan ediyorum. Ama mesele bu. Ya.
Hani bu e, diyelim ki bu iki bin yirmi beşe kadar çıkmadığı zaman o zaman e, herkes böyle düşünecek.
Hı.
Cübbeli Hoca'nın tarihi doğrudur. O zamandan sonra ne olacak hocam biliyorsun? O zamandan sonra ne diyecek ki Mehdi gelmeyecek, Mehdi diye bir şey yoktur.
Yok yok.
O zaman çıkabilir.
Öyle değil. Bak şimdi bile bir zaman da var. Ma mesela Sayın Cübbeli Hoca buyurmuş ki, demiş ki iki bin bak bu yani yirmi bu yirmi birinci yüz, yüzyıl bitecek. E yirmi birinci yüzyılın bitmesine daha yetmiş sekiz sene var. yetmiş sekiz yetmiş dokuz sene var. O anlamda. Yani ben de diyorum ki Muhammed Mehdi yaşıyor. Ve yetmiş sekiz seneye kadar gitmez.
Ya, hocam yaşıyorsa bile diyelim ki yaşıyor. Çocuk olma ihtimali yok mu yani?
Hı?
Bebek ya da çocuk olma ihtimali yok mu? Belki de yaşıyordur yani. Yaşama illaki büyük mü olmak lazım? Belki de yaşıyor, belki ana rahmindedir. Ya da beş yaşındadır, ya da dört yaşındadır, ya da on yaşındadır.
Yok yok öyle anlamda gelmez. Yani tam kıvamında zahir Allahu Teala onu ilmiyle donatmış ve ona bilgiler vermiş. Ve kendisi de Muhammed Mehdi olduğunu biliyor, beyan etmiyor.
O zaman şimdi
Gizlidir. Zaman var, miat var, yıl var, ya saati var.
o zamanın e, gökten sesi bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Ha. Yani şu anda tarihi de söyleyebilirim. Ama yasaktır, söyleyemiyoruz ha. Onun için beklemedeyiz. Yani bu yirminci yirmi birinci yüzyılı bitirmez. Ha, demek istediğim bu.
Ya kimse, birçok e, cemaat Mehdi Aleyhisselam'ı inkar etmiyor. Hepsi.
Evet.
Çoğunluğu inkar etmiyor da tarih sorunu var, bir de yer sorunu var.
Hı hı.
Nerede çıkacağıyla alakalı.
Evet.
Kimi Suudi Arabistan, kimi işte Afrika'nın bir yerinde, kimi Suriye'de, kimi Türkiye'de.
Şimdi Muhammed Mehdi'nin Muhammed Mehdi'nin çıkacağı yerde var ya, zor olduğu yerde herkes şok olacak. Dünya şok olacak ha.
Yani Türkiye'de olma ihtimali yüksektir.
Türkiye'de çıkacak ve dünya ona şok olacak. Nasıl böyle çıktı? Ha? Anladın?
Yani Türkiye'de çıkma
Kimsenin beklemediği bir günde, kimsenin beklemediği bir tarihte öyle bir zuhuriyet Allah tarafından olacak ki dünya ona şok olacak ha. Anladın?
bir de e, Türkiye'deki hocaların bir de böyle bir şeyleri de var.
Ona gelen bilgiye göre ha.
Evet.
Çünkü onu Muhammed Mehdi'ye gelen bilgi kimsede yok.
Evet.
Ha.
Türkiye'deki hocaların bir de böyle bir e, bir ma- bir mantıkları var. İşte diyorlar ya Mehdi Aleyhisselam Medine'de olacak ama Arapça bilemeyecek. O kelime var ya, o Arapça bilmeyecek.
He he.
Alim diyor ki mesela bu Türkiye'deki alim diyor ki Medine'de doğup da Medineli olup da Arapça, Arapça bilmemek olur mu?
He.
O da mantıklı.
E, tabii tabii o da.
O zaman Arapça bilmiyorsa buralarda olabilir.
E, yani belki ben de sana bunu diyeyim.
Evet.
Bir zamanlar bu bu hadisi değiştirme de olabilir. Öyle değil mi? He?
Zaten ona girdiğimiz zaman işleri iz çıkarmaz.
Yani Medine'de çıkacak bir Mehdi Arapçayı nasıl bilmez?
Evet.
O zaman öyle bir düşünce insana gelmez mi? Muhammed Mehdi Arapçayı bilmez. Ha? Sonra da o Arapçayı bilmezi götürmüşler Medine'ye.
Evet.
Belki o Medine başka bir yermiş.
Evet, o olabilir.
Ta. Yani onun için diyorum ki Muaviye'den bu taraf karıştırılma, hadislere dokunma olmuştur. Fikirler değiştirilmiştir ve orada hadisler değiştirilmiştir. İşaretler çoğaltılmıştır. Onun için kafalar kaos olmuş ha. Belki benim algıladığım bu da olabilir. Öyle bir yerde Muhammed Mehdi çıkacak ki Arapçayı bilmeyecek.
Evet, aynen öyle.
Hı? Ondan sonra ne yapmışlar? O, o yerin adını yazacağına Medine yazmışlar.
Evet.
Ya.
Medine dediğiniz zaman da şimdi burada
Hepsi Arap kökenli.
Arapça bilmemesi mümkün değil.
Tabii.
Eğer Medine çıkacaksa.
Tabii.
Medine lise.
Yani öyle Medine şehir anlamındadır, tamam mı? Bak öyle bir, ben buna bir açıklama böyle bir yani görüşü anlatabilirim. Muhammed Mehdi öyle bir Medine'de çıkacak ki ha? Arapçayı bilmeyecek.
Çetin, anladın?
Evet, evet.
Medine anlamı şehir anlamıdır. He?
Evet, büyük şeyler.
Yani büyük bir şey, büyük bir, bir yer. Ha. E öyle bir Medine'de çıkacak ki, ha? Medine'nin anlamı şehir demektir. Ha. <coughs> Ondan sonra algılama döndürüldü Medine'ye. E zaten Medine'nin halkı yüzde yüzü hepsi Arap'tır. Orada çıkacak bir Muhammed Mehdi mutlaka Arapçayı, ana dilini bilir, bilmez mi? Ya.
Bilmemesi e, tuhaf olur.
Ya.
O zaman
İşte burada bir zan var ha. Bir zan bırakmış burada. Adam eğer kimse o kelimeyi şu anlamda değiştirmiş olabilir ki İslamiyet'in içine zan girsin. Medine'de çıkacak ama Arapçayı bilmeyecek. Bu nasıl olacak? Zan bırakıyor ha. Zanlarla hareket ediyor. Çünkü bilgiler, hadisler değiştirildi. Muaviye'den bu tarafa değiştirildi. Yezid'den bu tarafa değiştirildi. Abbasi tarafından da değiştirildi. Amevi tarafından da değiştirildi. Çok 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 değişme değişikliğe uğradı ha.
hani gerçek bilgi Allah'ın yanındadır.
Ha, ha.
Lefzi şey değil mi? Bir, bir kitap vardır. E, lefzi neydi? Mahfuz dedi.
Levh-i mahfuz her şey Allah'ın yanında, o batındır.
Batı mıdır? O da içinde değil midir?
Evet. O zahir bir kitap değil.
Şimdi bu Allah'ın vaat ettiği Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kaderi o kitapta yazıyor değil mi?
Ya Yüce Allah-u Teala'nın levh-i mahfuzda saklı olan bütün bilgiler oradadır. Değişmez.
Batın, batın ilim olarak.
Evet. O levh-i mahfuzdur. Allah-u Teala levh-i mahfuzda muhafaza etmiştir. Kur'an-ı Kerim oradadır. Şimdi levh-i mahfuzda muhafazalıdır.
O da Mehdi Aleyhisselam'ın da orada ne zaman çıkacağı.
Kökeni yani tarihin ne olacağına dair bütün bilgiler oradadır. Kişilere ait de. Ya levh-i mahfuzda İblisin iblis olacağına dair hazırlığı vardı. İblis görüyordu, kendisi olduğunu anlayamadı. Sonra da anladı. Ya dedi kardeşlerim, bu yüz yıl bitmez. Hayır. Ben Cübbeli Hoca'ya, yani Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'ye selamlarımı da iletirim. Gerçekten de bu yüzyılı bitiremez. Muhammed Mehdi'nin çıkışı bu yüzyılı bitiremez. Hayır. Çünkü neden? Çünkü zaman on dört bin dört yüz kırk dört yıldır Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmiş. Ve o bütün yani kıyametin alametleri zuhur etmiştir. Yani şimdi ne diyelim yani kalkalım Tarih olarak ya atalım bin beş yüz yıl bittikten sonra gelecek bin beş yüzlerin başına atalım. Ya ben atamam. Bu benim görüşüm değil. Ben katıla, katılmıyorum.
Çünkü birçok olay oldu.
Evet.
Mesela kıyamet alametleri tek tek oldu yani. O yaklaştı her şey.
Hani tarihi ben söylemem. Tarih, bak şimdi biliyorsun, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın birliği işi konuşamazdı. Bak bir sefer konuştu, yine onun gibi olmadı, Allah istediği gibi yaptı. Ve o inek doğurdu. Ve ineğin o buzağısı bak rengi aynı çıkmadı. Peygamberimize sordular. Dedi iki renkli olacak, beyaz, siyah. Sonra iki renkli çıkmadı. Allah istediği gibi yaptı. Çünkü Allah-u Teala dedi ki ey ya, ya Resulüm, gaybi bilemezsin. Gaybi ben bilirim. Onun için biz <laughs> tarihi şu anda belli etmeyiz. Allah'ın işi gariptir. Yani görüşümce yani bin beş yüz yılı geçmez. Daha yarım çeyreği, yani ilk çeyreği de bitirmez. Yani biz görüşümüzü diyoruz. Tarih tam olarak söylemiyoruz. Heh.
Ya belli olmasa da ama o tarih, e, Cübbeli Hoca'nın dediği tarih bayağı uzak bir tarihtir herhalde.
Evet.
Onun için yine diyebiliriz ki Allah bilir.
Evet, Allah bilir tabii.
En doğrusu budur.
Evet.
Şimdi Allah bilir kelimesi en doğrusu odur. En doğrusu olur.
En iyisi Allah bilir. Biz kendimize rivayetlere bakalım. Dünyadaki olan hadislere bakalım. Ve alametlere bakalım. Ya.
Evet hocam.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Son demek istediğim bir şey varsa. Ha.
Yok, bu kadar. Ben e, ben Muhammed Mehdi hayatta olduğuna inanıyorum.
Evet.
Evet.